Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tesubbu lezine yed'un min dûnâ fesubbu adun bi gayri ilm. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Konuştuğu vakit insan düşünerek konuşsun diyor Allah Azze ve Celle. Sevmediğiniz insanlar varsa ya şey Allah'tan başka putlara tapanlar varsa onlara ya, taptıklarına sövmeyin diyor. Çünkü onlar cahildir. Onlar da bu defa Allah Azze ve Celle'ye söverler. Onun günahı fazladır, büyüktür. Cahil oldukları için sen vesile olmuş olursun onların bu davranışlarına. Bu ileride olabilir, hakikati görürler. Ama kalkıp da onlarla mücadele edip iyilik yapacağım derken kötülük yapmış olursun. Hem o e, günah işletmiş olursun. Onun için bu e, bazı insanlar var. Onların e, hallerine e, bakmamak lazım. Yahut bilirsen o e, mevzudan uzak durun. Ona yaklaşmayın. Onun Allah Azze ve Celle'ye karşı kimseye getirtmeyin. Hikmetle davranın, hikmetle konuşun. Tabi insan olabilir, e, e, İslam öğreteceğim yahut bu Müslümana müdafaa edeceğim derken sen daha beter edersin. Çünkü çoğu insan yaşına göre, zamana göre bir bilmeden Allah'a karşı gelmiş olur. Sonra aklı tamam olunca o vakit bu yaptıklarından pişman olur. Allah'tan af diler, mağfiret diler. Allah affeder. Allah affedicidir. Onun için lüzumsuz şeyler söylemek fayda getirmez. Hikmetsiz konuşmak fayda getirmez. Sen bilmeden konuşmak gene fayda getirmez. Bu insanlar Allah Azze ve Celle onları her taraftan imtihana tutmuş. O imtihanı sen de kaybetme, başkasına da kaybettirme inşallah. Allah muhafaza etsin. Allah e, hidayet versin hepimize inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.